Ya babası gibi öyle dedi.
Zennur hattaymış. Zennur hatta mısın?
Evet, hastayım.
Zennurcuğum merhabalar. <clears throat> Şimdi daha öncesinde Gamze'ye maalesef uygunsuz hareketler, mesajlar attığını biliyoruz Mithat'ın.
Merhaba.
Şimdi az önce yayınladığımız ses kaydında da Mine özellikle sana işte yanlış tavırlar gösterdiği için bundan kocasının sana karşı yanlış tavırlar gösterdiği için çok rahatsız oluyor. Bunu da kocasına söylüyor. Ve kocası da Mithat da orada diyor ki Zennur'un suçuydu diyor. Mithat sana ne yaptı? Sana nasıl bir teklifte bulundu?
Mithat bana yazdı. Ben açıkçası konuşayım. Bana hoşlandığını söyledi. Ben bunu kabul etmeyeceğiz. Suç bende kaldı.
O sırada sen evli miydin?
Aynen evliyim. 3 tane çocuğum var.
Ve akrabasınız.
Evet, eşimin amcaoğlusu oluyor.
Ne diyeceğim Mithat? Evli barklı bir kadına yazıyorsun. Bu ne zaman oldu Zennurcuğum? Özür dilerim, ben de yani kekeliyorum ve soru sormakta da zorlandım. Yani gerçekten dayanamıyorum artık da. Gerçekleri söylese de hepimiz kurtulsak yani. Şimdi ne zaman oldu Zennur bu olay?
Ne zaman oldu? 2020-2021 sonlarında.
2021'in sonları, 2022'nin başı mı?
Evet.
Bak kocası da biliyor. Kocana söyledin mi ya da buradan mı duydu? Yani özür dilerim bunu söylediğim için.
Hayır, biliyordu.
Ama önemli olan senin tavrın ve duruşun. Lütfen eşin yanlış anlamasın. Ben senin burada tavrını ve duruşunu biliyorum. Biz Mine'nin kaybıyla ilgili olarak bugüne kadar hep diyor ya açık giyiniyordu, şöyle yapıyordu, böyle yapıyordu. Ya bir anlamda sanki Mine öldürülmeyi hak etmiş gibi bir hava yaratmaya çalışıyor. Açık giymesi, tayt giymesi. Ondan sonra yani boşanırsın gider ya. Boşanırsın gider yani.
Tamam.
Öldürülmeyi kim hak ediyor? Var mı böyle bir şey?
Didem Hanım biz zaten hani boşan.
Akrabanın, amca çocuğunun bile karısına sarkmışsın yani. Bu mudur? Peki bu mesajı, özür dilerim, siz ya karı koca görüşüyorsunuz ve o sırada sana bu mesajı yazma cesaretinde mi bulundu Zennur?
Ya ben engelledim. Şu anda da engelli ben de zaten.
Bakalım ne diyecek dedim. Bak Zennur'un konuşmayacağını, kocasından korkacağını. Cesur kadınlar var.
Yok asla.
Her şey lütfen hiçbir şey gizli kalmasın sevgili kadınlar yani.
Tamam.
Korkmayın kimseden. Erkeklerden hiç korkmayın yani.
Korkmasınlar.
Bak söylüyor.
Tamam söylesin. Şeysin.
Kocası var diye konuşmayacağını mı zannettin?
Yok asla. Ha, koca öyle şey diye.
Evli kadına niye yazıyorsun? Neden ya? Hadi diyelim Gamze'ye sinirlendin. Ben senin kocan olmak istiyorum dedin. Tamam mı?
Evet.
Zennur'un ne suçu vardı? Suçu vardı diyorsun Zennur'un. Hadi söyle şimdi bakayım yüzüne.
Zennur da bana mesaj atıyordu. Zennur da mesaj atıyordu. Ben mesela hal çalışırken böyle hani zepse ebir cübür getiriyorum. Böyle hani canımlı cicimli atıyordu. Onları da hadi inkar etsin.
Zennur sen ne yazıyordun buna?
Hayır, o bana yazdı. Ben onu reddettikçe bana suç üzerime atmaya çalışıyor şu anda.
Allah aşkına o mesajlar vardır telefonda.
Ya şunu mu sana söylüyor? Canım çok teşekkür ederim 2 kilo domates getirdiğin için. Sen o canımı yanlış mı anladın acaba? Ya canım dediği için acaba potansiyel bir şey mi gördün? Potansiyel mi gördün? Canım demiş ya sana. Ha?
Ya bilmiyorum işte hani bir sürü mesaj attık.
Ne dedi canım canım dedi sana Zennur ne yazdı? Gerçekten merak ettim.
Hani bir sürü şey etti, mesaj attık. Hani o da ya bilmiyorum, hatırlamıyorum şimdi.
Ne attı sana mesaj? Ne dedi? Yani nasıl hatırlamıyorsun? Domates mi istedi? Halde çalışıyorsun ya.
Evet.
Ne istedi? Zennur'un nasıl bir suçu olabilir?
Ya mesela ya hani Mine gelsin diye böyle hani şeyler bana yalvarıyordular, şey diyorlar. Bugün yani bizde kalsın şey diye. Hani bizde kalsın diye sürekli hani bir, ya Mine düz diyemiyordu. O söylüyordu bana.
Zennur, peki bu mesajları yani sana birlikte olmayı mı teklif etti?
Hayır, benden hoşlandığını söyledi sadece.
Hoşlandığını söyledi.
Ben reddedince suçu benim üzerime atmaya çalışıyor şu anda.
Peki Mine'ye zarar vermiş olabilir mi? Mine'yi öldürmüş olabilir mi sence Zennur?
Zaten birkaç defa tanıklık olduğumda şiddet uyguladığına.
Senin yanında mı şiddet uyguladı?
Hayır.
Anlamadım.
Mine bana söyledi. Bir arada hatta çocuk, ben bunu aradım. Saat açtı telefonu.
Hı hı.
Eşim gitti yardıma hatta.
O kadar şiddet uyguladı.
Aynen.
Kaybolmadan ne kadar süre önce oldu bunlar Zennur?
Kaybolmadan.
Bir sene önce falan herhalde. Sen 2021 yılında.
Aynen bir sene önce. Aynen.
Didem Hanım onu da anlatabilir miyim?
Anlat.
Bu Mine babasıyla oradaydı. Babasına kavga etmiş. Bu babasıyla orada kalıyordu oğlanla. Zennur Mert'le gelmişler. Onları oradan almışlar. Beni de aldılar. Çala gittik ondan sonra. Hani kavga etti ki babasına kavga ediyor o zaman.
Kavga değil, bayağı şiddet uygulamışsın.
Ben şiddet ben
Kavga değil yani, ağız dalışı değil. Fiziksel şiddet uygulamışsın yani.
bak babasına kavga etmiş. Zennur arıyor şey. Mine Zennur arıyor.
Öyle mi Mine? Pardon, Mine diyordum ya. Zennur.
Yani yalan. Mine beni denizden aradılar.
Yalan değil.
Ben o zaman Çağla değil daha Marmara'da kalıyordum.
Yalan değil. Hatta babası gelin evinden Mine ile çocuğu da aldılar.
Denizdeydik o zaman.
En sonunda beni komşularımın evinden aldılar. Taksiyle. Hani çocuk...
O ayrı bir olay bence.
Tamam ya gerçekten.
Senin söylediğin ayrı bir olay bence.
O başka bir şey söylüyor, sen Zennur Mine'ye şiddet uyguladığını söylüyor. Ya annem baban gelsin öyle konuşalım mı?
Tamam.
Babanın yanına bakalım gerçeklerimi konuşacaksın, yalan mı söyleyeceksin? İbrahim Bey ve Ümmü Hanım gelsinler lütfen. Mithat'ın anne babası. Ümmü ablacığım, teyzeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim Allah.
Teşekkürler geldiğin için.
İyi yılbaşları.
Teşekkürler. Hayırlı bir sene olsun inşallah.
İnşallah.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi siz sormalı.
Çok teşekkürler. Ama ben size teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Tayfun, senin annen baban gelmemek için bir sürü bahaneler ileri sürüyorlar. Bak onlar geldiler.
Ben Mithat'a destek olmak için geldim.
Tamam canım benim.
Mithat'ın üstüne çok varlıyor diye destek olmak için geldim.
Ama senin oğlun da sürekli yalan söylüyor.
Onu bilmem.
Senin ya babamın yanında yalan söyleyemem ben demiş.
Tamam.
Hadi bakalım. O yüzden babasının gelmesinden çekinmiş.
Şu oğlunun yanına git içeri. Ümmücüm, Ümmü Hanımcığım gel. Ya da şöyle gel. Bak ben seni şöyle oturttum. Gel şuraya otur tatlım. Süpersin, harikasın. Sen de şuraya otur İbrahim Beyciğim lütfen. Hoş geldiniz. Oğlumuza destek olmaya geldik diyor. Süper. Mine'nin anne babası da katilin bulunması için buraya gelebilirler. Ama şu an için gelmeyi istemiyorlar. Neden acaba? Sizin takdirinize bırakıyorum.
Bizim mi?
Yok yok, izleyicilerin takdirine bırakıyorum.
Ha.
Ben şunu merak ediyorum. Mine'nin annesi ve babası Mithat'ı sevmemiş.
Nedense ama yıllardır iyilerdi ya.
Peki Ümmü Hanım, onlar şeyi sevmemişler. Senin oğlunu sevmemişler. Sen Mine'yi sevdin mi?
Ben ikisini bile ayırt etmedim Didem Hanım. İkisini de seviyordum.
İkisini de seviyordun.
Evet.
Mine'ye aranız iyiydi yani Mine'yle.
İyiydi.
Gamze'yi bir daha bağlar mısınız arkadaşlar? Bakalım ne anlatıyorlar, öyle mi söylüyorlar? Tamam, Gamze'yi birazdan yayına alacağım. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Mine ile aralarının, Mithat'ın aralarının bozuk olduğunu ne zaman duydunuz? Araları bozulmuş bir ara çünkü.
Ve biz boşanma dilekçesi verdik. Hüseyin'le karı kalkmış dendi, gitmiş dendi. O zaman duyduk. Ondan önce böyle bir şey duymadık.
Mine'nin bir sevgilisi olduğunu duydunuz mu, biliyor muydunuz?
Hayır.
Peki Mithat'ın Mine'yi aldattığını biliyor musunuz?
Hayır.
Bilmiyoruz.
Az önce
Yalnız hareketler çok yanlış görüyordum gelinin de. Hani ben bir şeyini görmedim, duymadım.
hangi hareketlerini yanlış görüyordunuz?
Hani hareketlerini diyorum ben.
Ha. Peki Mithat da eve gelen Mine'nin bütün kız arkadaşlarına sevgili olalım, ilişki yaşayalım demiş. Kızlar söylüyorlar.
Benim gelini şeyi bu yuvayı dağıtan bunlar.
Onu demiyor bak, Zennur da diyor evli sizin akrabanız, amca çocuklarıymış. Evli olan akrabanıza ilişki yaşayalım demiş Mithat.
Zorlarını.
Ben ilişki yaşayalım falan demedim Didem Hanım.
Ya senden hoşlanıyorum.
Didem Hanım bak bunu böyle çıkarmayın lütfen ya.
Senden hoşlanıyorum demişsin.
Hayır.
Ha, tamam mı? Tamam. Hoşlanıyorum. Bir adım sonrası ilişki yaşayalım demek. Ona gelememişsin, özür dilerim.
Biz dedi kim o ya?
Ümmü Hanım, Zennur'u tanıyor musunuz?
O kimmiş?
Babana annene söyle.
Bir kere geldi bizim oraya çapalayıp ama ben ondan kere görmedim.
Mert'in eşin diyorlar.
Siz Mine'nin kaybolduğunu size kim söyledi Ümmü Hanım?
Biz boşanma davası açtık diye.
Hayır, Mine'nin Ağustos ayında 19 Ağustos'ta sabah evden kaybolduğunu size kim söyledi?
Vallahi biz hatırlamıyoruz. Bir Hüseyin'le kalkmış gitmiş dendi. Biz kayıp olduğunu ne zaman duyduk? Kimden duyduk gene hatırlamıyorum yani.
Öldürüldü mü sizce?
Hayır.
Ben öldürününe de inanamam. Birisine kalkıp bir sağlam bir plan yapılmış buna ama yapan kişiler de bunlar. Hüseyin olsun, şu kız olsun, o öbür olsun.
Onun babasının anasının yanına da geldi.
Buse'den bahsediyor.
Anasınla babasına da karakol getirdi. Neler?
Senin oğlun da doğruları söylemiyor ama. Onun yanında kayboluyor, beraber uyuyorlar.
Ama
Onun yanında
Ya ben doğruları söyledim Didem Hanım.
Beraber saat 5:30'da senin yanından gittiğini söylüyorsun.
Ben tamam çocuğumun sesini duymadım.
O evden kameralar o kızın o evden gittiğini görmemiş İbrahim Bey. Bak görmemiş. O kızın o evden çıktığını görmemiş. Senin oğlun bir insan cesedi kaç günde çürür diye arama yapmış.
tamam da bu
Bunu bana ne diyeceğini çok merak ediyorum. Bir araya gidelim lütfen.